Merhaba arkadaşlar. Uzakşehir, Kuruluş Osman. Ben İbrahim Öztekin. Evet, şimdi şu anda Ocak ayında dizilerin neden oynanmadığını ben o konuda sizi bilgilendireceğim. Gördüğünüz gibi şu dizilerden hiçbiri şu anda yeni bölümleri yok arkadaşlar. Yani hiçbir dizinin şu anda yeni bölümü yok. Sadece yeni başlayan dizilerin yeni bölümü var. Örnek olarak Zembil diye bir dizi yeni başlamış. Sen Ağlama İstanbul diye bir dizi yeni başlamış. Bu tür diziler var, devam ediyor. Ama normal devam eden dizilerin hiçbir tanesi şu anda yok arkadaşlar. Sebebine gelince, sebebi şudur. Hani nasıl e, yeni yıla girdiğin zaman asgari ücret değişiyor ya. Haliyle herkesin maaşı, haftalığı, günlüğü, yövmiyesi değişiyor. Dizilerin sektörü de aynı şekilde onların da fiyat değişikliğine gidiyor. Fiyat değişikliğine giderek her oyuncunun, her ekibin ee, yani rol alan dizilerde, projede, bilmem işte yapım şirketinde kimler varsa hepsinin yeni yeni bir fiyat listesi çıkıyor. Bu fiyat listeleri hepsi oluşana kadar, yerine oturtana kadar, kanalla anlaşana kadar zaman alınıyor. Bu zaman içerisinde haliyle Ocak ayı neredeyse bitiriyor. Kimi diziler on beş Ocak'ta başlar, kimi diziler yirmi Ocak'ta başlar, kimi diziler ay sonunda başlar, Ocak sonunda başlar. Yani çok nadiren, çok çok nadir birinci haftada başlayan diziyi göremezsiniz. Şu anda baktığınızda hep örnek olarak bugün günlerde ne? Pazartesi. Pazartesi günlerinde bunların içerisinde hangisi var? Bu var. Uzakşehir. Uzakşehir'in şu anda eski bölümü oynuyor Kanal D'de. Yani her dizinin kendi gününde eski bölümü yayına veriliyor. Eski bölüm izleniliyor. Anlaşmaya varılmadan bir kanala dizi verilmiyor. Yeni bölüm verilmiyor. Haliyle bu nedenle her sene aynı sorun yaşanmaktadır. Ve bu şekilde ilk bölümler yayına verilmemektedir Ocak ayında.
Televizyonlar genellikle boş geçiyor. Diziler yok. Şu anda yani e, ayın on beşinde e, hangi dizi? Perş-, e, çarşamba günü Kuruluş Osman başlayacak. Çarşamba günü. Bu hafta değil, diğer hafta çarşamba günü başlıyor. Lakin Uzak Şehir o da büyük ihtimalle ya e, yok, o biraz daha gecikebilir. Bunlar hakkında da herhangi bir bilgi henüz yok arkadaşlar. Yani bilgi yok, biz de sizinle paylaşabilelim. Umarım ki nedenini anlatmış olduk size arkadaşlar. Yorumlarınızı beklerken aynı zamanda sizden ricamızdır, kanalımıza abone olun arkadaşlar. Abone olmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.